Karanfilin saça faydası var mı diyor. Karanfil bağışıklık sistemini güçlendirir. Antioksidan. Karanfilin orak değeri, orak. Orak oksidatif, reaktif serbest radikalleri yok edici. Yani oksidatif strese karşı. Tüketmiş olduğumuz bütün gıdaları ne tüketirseniz karbonhidratlar, yağlar, proteinler vesaire bünyemiz bunu değiştiriyor, dönüştürüyor. Şekere, glikoza depoluyor. Şekeri de ihtiyaç halinde mitokondrinlerde yakıyor, enerjiye dönüştürüyor. Mitokondri enerji santralı. Neyle yakıyor? Oksijenle yakıyor. Oksijen, glikoz enerjiye dönüşürken bir kısmı da asit olarak atılıyor. Asitleri bünyemiz suya, karbondioksite değiştiriyor, dönüştürüyor, atıyor. Oksijen ise yandıktan sonra, yakma görevini yaptıktan sonra perokside ve süper oksijen anyonuna dönüşüyor. Çok tehlikeli iki serbest radikal ortaya çıkıyor. Bu serbest radikalleri yok eden maddeye ne denir? Orak denir. Oksidatif, reaktif maddeyi yok eden antioksidan. Antioksidandır. Karanfil. Orak değeri 320 bin dolayında. En yüksek. Böylece bağışıklık sistemini güçlendiriyor vesaire vesaire.